Hiç merak ettiniz mi deprem merkez üssü nasıl tespit edilir? Hadi gelin birlikte bir bakalım. Deprem anında yerin altında büyük bir enerji boşalır. Bu boşalma noktasına odak noktası yani epicenter denir. İşte bu noktanın yer yüzeyine en yakın noktası ise merkez üssüdür yani epicenter. Ama bir deprem olduğunda merkez üssü gözle görülmez. Bunu bulmak için özel cihazlara ihtiyaç vardır. Sismometreler. Deprem anında önce P dalgaları ulaşır. Ardından daha yavaş olan S dalgaları gelir. İşte bu iki dalga arasındaki zaman farkı istasyonun deprem olan uzaklığını gösterir. Her bir saniyelik fark dalgaların hız farkından dolayı yaklaşık sekiz kilometre uzaklığa karşılık gelir. Daha hassas ölçümler için ise S P zaman farkı eğrileri dediğimiz bir grafik kullanılır. Ama sadece bir istasyon yeterli değildir. Çünkü sismometreler sadece uzaklık verir, yön vermez. Bu yüzden üç istasyondan yararlanılır. Bu deprem yoğunluklarına göre yerleştirilmiş üç farklı istasyon kendi etrafında hesaplanan uzaklık yarıçapında bir çember çizer. Bu çemberlerin kesiştiği yer depremin merkez üssüdür. Bu tarz videolar için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.